Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, siz bunu e, yirmi iki sıfır ya on ona altı geçe falan izliyorsunuz. Şimdi en son kaldığımız yerden Skibidi Toilet'e react vermeye başladım da bu ne oğlum? Neyse hadi devam edelim. En son kırk altıda kalmışım. Hmm, tamam. Bu ne lan? Ha, bakım tuvaleti değil mi bunun adı? Toplu kolaj videosu bu şey. Uy. Güzel çekiyor lan. Ne diyor? Ya normal çevirisinin onlara benziyor ve veya şey de diyor olabilir. Disgusted. Disgusted de olabilir. Şey, gizem videosundan bir kere izlemiştim. Ee, sıradaki bölüm yok mu oğlum? Çıkmadı mı? Çıktı. Ha, kırk yedi. Ha, ben uzun zamandır izlemiyorum ya. Hmm, tamam, T V Titan bu. Onu biliyorum. T V Titan. O boss tuvalet. Epic fight olacak ya. Ama T V Titan'mış. Lan. Sıçtık. Ama tek başına alın. Ulan bateri vardı, azalmıştı. Yemin ederim bateri var. Altında. Oy, güzel çaktı lan. Yapma. Yapma, hayır. Hayır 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 hayır. Oy, Speaker Titan koydu ha. Artık adam. Oy, bayağı kötüye gidiyor bu arada. Oy, what? Koyacak bu arada. Aa, ah be. Bu kaçıyor. Bu geri gidiyor. E, bize ne oldu? Az sıçtık. Lan o ne? Lan niye durmadı? O kim lan? Dafuk Boom. Dafuk Boom. Hiç beklemiyordum. O helikopter tuvalet. Aa, niye sarılıyorsun lan? <laughs> Neyse. Sevgi kameraman. O plumber. Pompacı kameraman. Uy, güzel çakıyor lan. Ah, Scanis bu. Bu Scanis kolundan anladım. Oy. Oh. Burada tuvaletler bayağı kötü. Lan. İçinden geçti adamın harbi. İkiye böldü adamı. Zaten bu yüzden içinden geçti diyor. Adam iyi. Ha, yeni pov. Lan. Parçaladı ortalığı amına koyayım. Ha, bu bizim kameraman iki bin diyor ya galiba. Oy. Geçiyor orada. Aa shit. Sıçtık. He. An o ne? Aa, şeyler var. Şurada silahlar var. Bak. T V bu bu?
Kız T V ben ya. Ne, bunu yenmesi imkansız ya. İçinden geçer bu. Lan! Lan what the... Parazit özellik. Parazit gibi. Parazit gibi. Yemin ederim parazit. Par o shit, sıçtın. Aha gidiyoruz. Lan. Oraya bakmayın. Ne oldu? Laboratuvarda mıyız? Oo iyi. Lan. Üç kafalı Titan mı vardı lan? Üç kafalı kameraman mı vardı? Lan. Lan ne oluyor? Hmm, büyük bir oy büyük baskın var harbi. Büyük baskın var beyler. Lan cesur kameraman, pompacı kameraman en güçlüleri. Aa sıçtı. Büyük baskın. Bence bu baskını biz kazanırız. Nasıl? Lan kamera Titan geri döndü. Sıçtık. Sıçtık ya. Oğlum dört dakika mı sürüyor lan? Harbi. dört dakika sürmüş harbi. Anca böyle zaten. Bu arada inşallah telif yemeyiz ha şarkılar. Ay yok yok yok. kırk, kırk ikiden beri şey şarkı değişti. Lan! İnsan eli miydi o? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Neyse. E gitti ya. Of ya. Neyse. Aa, hepsi saygı duruşuna geçti. O da. Dur. elli biri görelim şimdi. Dur lan. Telif yiyeyim. Ha. Lan kamera Titan gözünden görüyoruz galiba. Evet. Doğru bildim. Harbi onun gözünden. Bu arada kamera Titan çok az küçülmüş mü? Biraz boyu kısalmış mı lan? Skibidi tuvalet o kadar küçük değildi çünkü. Spider tuvaletten mi büyümüş yoksa? Oha lan. Baya güçlü. Oha yani. Lan o ateşe de dayanıklı. Oha. Bunu boss tuvalete enjekte atırlar. Valla ölümsüz olur çocuk. Nice. Ve ekmek. En savcıdan gördüm. Ah boynum ağrıdı. Neyse. Tamam.
Sıçtık. Oy. Bizim pomperlar jetpack falan vermiş. Aa, yeni helikopterler. Oha, sıçtı bu. İyi. Hui bam. He, söyleyemedim. T V Titan, ay kamera Titan bu kim? Bu bizim modern kameralardan mı? Yuvarlak böyle. Yeni zamanlarda var böyle çok. Ama çok yok. Lan ne yapıyor? Yok ebesinin ama. Silah çıkarttı lan kafasından. Tuvaletler duruyor amına. Oha yani. Ehe, ekmek. Neyse, devam edelim. N P C lan. Bunların N P C N P C neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar da futbolun tarafından yaratılan simülasyon karakterler. Hmm. Ne oldu la? O, o kim? Ağzı yok. Var belki olabilir de. Çok gözükmüyor. Lan oha. Ne? Işık hızında gitti. Gelin diyor. Kim gelecek oğlum? Oha. E o zaman kameramanlar yenilmez ki abi. Ölümsüzleştiler bunlar iyice. O bu elli dört mü? Galiba evet. Koy. Lan. Silaha bak don. Ay ya. <laughs> Şak. Çok iyi. Ay yavrum. Yavrum yaptı bize şaktı ya, çok iyi. Oy. Güzel yaptı lan. Hatırlamıyorsam bir önce kırk beşten kırk altıncı bölüm ve shortslarını izleyebilirsin benim kanalımın shortslarından. O, Glitch tuvalet. Ay yeni fark ettim. Ben ekrana bakmıyordum. Ama ya gitti ya. Uy. Neyse. Diğer bölüm. Son bölüm.
Oha. Böyle güçlenmişler lan bunlar. Ha, tankla gidiyorlar. Bu, bunları yenilmezler ki. Bak şimdi tek atacaklar ya. Basit ol. Lan yeni tanklar var böyle. Ben bunları yeni gördüm. Şunu gördüm de diğerlerini görmedim. Lan o ne? Üç kafalı koltuk tuvalet. Koltuk ya, ben ona <laughs> sifonundan çekip otururum ya. Güzel olur. O ne? Aa, bizim U F O, U F O tuvalet gene geldi. Ben ona şey en sonki şartımda herhalde kalkan tuvalet falan diyordum. Ama şimdi U F O diyorum. Oo lan o kustu kustu. Makine patladı. Kendisi de öldü. Aa, ekranını kırdı. Lan ısırmış. Kusuyor, asit kusuyor beyler. Skibidi tuvaletler güçlendi ama kamera tuvaletin hepsini koyuyor ki. E böyle olmaz ama ya. Harbi böyle olmaz. Yemin ederim böyle olmaz yani. Niye? E böyle videolar vardı abi. Şu tuvalete koydu, şu tuvalete arda arda koydu. Ha ben nereden? Bir dakika, şu sap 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 sap, sap yapana bakalım mı? Bakalım. What the f- Abi niye elli beş koyup adını şey karşılaştırma videosu yaparsın ki? Hiç anlayamadım valla. Adı ne? Is angry. Angry? Bir dakika. Easter egg'lere bakalım mı ya? Bir sonraki bölüm Easter egg'lere bakacağız. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın beyler.